Arkadaşlar borazanı öttüremedik bugün. Ee, canlı yayına başlıyoruz. Saatlerimiz on beş kırk beş, beş Şubat iki bin on üç günlerden Salı arkadaşlar, günün ikinci canlı yayını. Şimdi bakalım, ee, bugün için her şey yine beklediğimiz gibi oldu. Güzel bir gün geçirdik diye tahmin ediyorum. Sizler için de umarım öyledir. Çünkü arkadaşlar hatırlıyorsanız sabah gece saatlerinde öncelikle otuz otuz seviyesinin üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. Euro dolar için ilk hareketimiz gerçekleşti. Ee, sessiz sonuna kadar zorluyorum. Evet. Ee, ilk hareketimiz gerçekleşti arkadaşlar. otuz altmış seviyesine kadar ve dedik ki buradan sonra otuz altmışın üzerinde kalmaya devam ederse hareket biraz daha otuz bir seksen civarlarına kadar devam edebilir demiştik hatırlıyorsanız. Hatta şuraya e, yeşil bir hedef koymuştuk ama bu otuz altmış birin üzerinde kaldığı süreceydi ve tam canlı yayın biterken saat on ikiye çok yakın bir süre içerisindeydi bu. Dedik ki arkadaşlar saatlik kapanış otuz altmış birin üzerinde olursa yukarı harekete devam edeceğiz ama eğer ki bu hareket gerçekleşmezse geri çekilmeye gözlenebilir. Ve e, bu geri çekilmelerinde otuz kırk iki otuz otuz bir aralığına kadar gelme ihtimalinden bahsetmiştik. Şuradaki bölgeye kadar ki bakın saatlik kapanışı gerçekleştirdi. Nereden gerçekleştirdi? Bakın biraz daha yakından göstereyim. Arkadaşlar tam olarak otuz elli dokuz civarlarından otuz altmış birin altında bir kapanış var ve aşağı hareket olması gerektiği gibi gerçekleşti arkadaşlar. Bahsettiğimiz aralığa kadar geri çekilme oldu. Arkasından şablonları yükleyen arkadaşlar zaten göreceklerdir. otuz on iki seviyesindeki pivot noktası yine çok güzel çalıştı. Buraya kadar bir geri çekilmeyle karşılaştık. Arkasından küçük bir toparlanma ama bu toparlanmadan yine e, sağlıklı bir sonuç vermedi. Peki yön aşağı döndü mü? Hayır arkadaşlar, kesinlikle yön aşağı döndü diyemeyiz şu an için. Hala e, otuz on iki civarları yine önemini koruyor. Aşağıda daha da altında zaten e, yirmi dokuz seksen yirmi dokuz altmış aralığı yine kuvvetli bir destek konumunda. O yüzden arkadaşlar net olarak yönün aşağı döndüğünü söyleyemeyiz. E, trend bakımından baktığımızda geri çekilmenin devamı için mutlaka otuz on ikinin altında e, kalmamız şart. Ama derseniz ki otuz otuz civarlarından e, şu bölgelerden aşağı hareket konusunda faydalanabilir miyim? Eğer ki göstergeleriniz bunu onaylıyorsa o zaman sıkıntı yoktur. E, yine en azından otuz on ikiye kadar küçük bir işlem e, değerlendirebilirsiniz belki. Önemli olan sisteminiz ve göstergeleriniz ne gösteriyor? Bunu e, dikkatli şekilde İncelemeniz gerekiyor. Peki arkadaşlar, e, şu anda bir sıkışma var. Yüzlük ve ellilik hareketli ortalama arasında sıkışmış bir parite var. Bakın şuradaki bölge, bugün için yapılan hareketlere bakıyoruz. Şuradaki bölge arkadaşlar, hatta şöyle bir hemen kısaca maviyle tarayalım. E, şu bölge arkadaşlar, yukarıda sarı, aşağıda beyaz hareketli ortalama arasında sıkışmış kalmış bir parite var. E, yön net olarak hala aşağı dönmemesine rağmen otuz on iki civarlarının altında kalırsa artık aşağı dönüşler başlayabilir. Yukarıda da e, otuz altmışlar yine kuvvetli bir direnç olarak karşımızda. Buraya yaklaştıkça yine küçük bant, yani bant hareketi içerisinde, yatay bir hareket içerisinde devamı beklenebilir. Ancak otuz on ikinin altında ya da otuz altmış birin üzerinde tekrar hareket o tarafa doğru bir miktar daha devam edebilir. Ama aşağı doğru çok fazla e, gücü yok gibi gözüküyor. Hala her geri çekilme alıcılarla karşılaşıyor. Dünden beri arkadaşlar geçtiğimiz cuma günkü diplere hiç yaklaşamadık bile şu an için. Ve yavaş yavaş buradan bir trend çizgisi çizmeye başladığımızda mesela bakın şu şekilde bir trend çizgisi oluşmaya başlayabilir ihtimalleri baz alıyoruz. Ee, şuradaki dipler tam oturmadığı için e, ve şu dipte daha yeni olup daha bu bar kapanmadığı için arkadaşlar, o yüzden şu bölgeye dikkat edeceğiz. Şu bölge eğer kırılmaz ise e, yukarı doğru hareketlerle tekrar karşılaşabiliriz ki zaten az önce bahsettiğimiz otuz on iki civarlarındaki destek seviyesine yakın yerlerden bahsediyoruz yine. O yüzden buraya dikkat etmekte fayda var. Ee, özellikle şuradaki destek seviyesi olarak çalışabilir. otuz on iki civarlarına geliyor şu anda. Ee, evet, durum şu anda bu. Euro dolar paritesi için otuz on ikiden gelen destek otuz otuz birlere doğru hareket tekrar başladı. Ee, buralar orta seviyeler arkadaşlar. Yani içinde bulunduğu yatay bandın orta seviyeleri. O yüzden çok sağlıklı sonuçlar vermeyebilir. Ee, yapacaksanız mutlaka bir dayanağınız olması gerekiyor. Ee, bir R S I göstergesine zıtlık görürsünüz. Ee, yine ya da işte fiyat formasyonunu takip edersiniz ya da göstergelere bakarsınız. Bunlar konusunda takip ettiğiniz sistem size. Çünkü yani bunun için net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü beş dakikalık takip eden arkadaşlar da var. dört saatlik takip eden arkadaşlar da var. on beş dakikalık çalışan arkadaşlar da var aramızda. O yüzden göstergelerinizi dikkatli şekilde kullanın. Bu aralarda özellikle ortadan giriş yapıyorsunuz ama fiyat konusunda fiyata baz alarak hareket edecekseniz mutlaka otuz on iki civarlarına yakın yerlerden e, çok küçük stoplarla yukarı ya da otuz altmışlara yakın yerlerden yine küçük stoplarla belki şu tepe seviyesinin birazcık üzerine şuralara doğru stop koyarak aşağı doğru hareket bekleyebilirsiniz. Bu aralık şu an için net olarak kırılmış gözükmüyor. Biliyorsunuz hafta sonuna doğru yine piyasa hareketlenecek. Yani bu yatay hareketleri e, mumla arayacaksınız.
Ya da belki aramayacaksınız, güzel kazançlar elde edeceksiniz. E, çünkü biliyorsunuz Cuma günü Amerika'dan gelen tarım dışı istihdam ve e, işsizlik oranı rakamları gelecek. Perşembe günü de Draghi'nin e, faiz kararı açıklanacak arkadaşlar. Perşembe Cuma yoğun bir gün. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Tamamdır. Euro dolar için şu anda paylaşacaklarımız bunlar arkadaşlar. Ee, otuz otuz bir civarlarına bakalım geçip otuz kırk iki otuz altmış bir yapacak mı yoksa tekrar otuz on ikiye doğru bir geri çekilme ile mi karşılaşacağız? Kısa vadeli göstergeler zaten şu an için çok çok da ee, bakalım şöyle bir e, şu, şuradan kaldıralım. Bunu niye çizmişiz ki acaba? dört saatlik grafiklerde bir şey çizmişiz ama anlamış değilim. Peki. Evet arkadaşlar, M A C D göstergemizde aşağı doğru bir kesişim var. Şu anda yavaş yavaş gözüküyor. Stokastik göstergemiz yorgunluk belirtileri var. Yukarı doğru başını çevirmiş durumda. dört saatlik grafiklerde ise tam tersi şekilde sinyaller var. Gördüğünüz gibi tepelerden aşağı doğru boynunu çevirmiş. M A C D ise yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyor. Yani zaten bunlar genellikle bu şekilde ters e, dakikalık, saatlik ve dört saatlik grafiklerde ters şekilde sinyaller veriyor. O yüzden hepsine bakmanın çok çok da fazla bir anlamı yok. Peki arkadaşlar, şimdilik bu euro dolarda söyleyebileceğimiz şey zaten seviyeler belli, şablonları yüklediniz. Ee, yani piyasada çok çok sert hareketler olmadığı için, genellikle bant aralığında hareketler olduğu için bu bantlar kırılmadığı takdirde bu hareketler yine devam edecektir. Ama yön net olarak yukarı dönmüş durmuyor hala. Aşağı hareket içinde otuz on ikinin mutlaka altında kalınması şart e, şu an için. Bunu da söyleyebiliriz. Bu arada aşağıdaki şu trend çizgisine çok fazla güvenmeyin lütfen. Ee, çok sağlıklı bir trend çizgisi değil. Yani bu e, atıyorum ki bundan sonraki barı şu seviye, şu civarlarda yaparsam ben buradaki trend çizgisini arkadaşlar şu hale de getirebilirim. Ee, bu şekilde gelirse daha sağlıklı bir trend çizgisi olur. Yani bir otuzlara doğru bir hareket yaparsam daha sağlıklı bir trend çizgisi olur ve buradan tepki verirse tabii ki. O yüzden e, bu trend çizgisini bu şekilde de kullanmak daha sağlıklı sonuç verebilir e, sizler için de. Gelelim arkadaşlar sterlin dolara. Euro doları birazdan daha detaylı olarak inceleyebiliriz eğer isterseniz. Sorular gelirse, spesifik sorular. Sterlin dolar için de bugün ne beklemiştik? bir otuz, pardon bir otuz diyorum, bir nokta elli bir, e, yirmi civarlarının üzerinde Yukarı harekette ilk olarak elli bir kırk sekiz seviyelerini hedeflemiştik. Arkasından da elli bir doksan üçe doğru bir hareket beklemiştik ve arkadaşlar dedik ki şuradaki bölgeye lütfen dikkat, geri dönüş olacaksa buradan olacak. Yukarı hareketin devamı için mutlaka buranın üzerinde kalınması gerekiyor. Sabahki canlı yayının son beş dakikasında bundan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Ve arkadaşlar bu seviye kırılmadan geri çekilmeler tekrar elli bir yirmiye kadar geldi. Farkındaysanız tam olarak kırılma seviyemize tekrar ulaşmış durumdayız. Bakalım elli bir yirminin tekrar üzerinde kalmaya devam edebilecek miyiz? Eğer bunu başarırsa yeniden elli bir kırk sekiz ve elli bir doksan üçe doğru hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz var. Ama e, hele özellikle şu saatlik kapanışı ki şu anda elli bir yirmi beş civarlarında galiba. Evet, elli bir yirmi beşte e, bu civarların o elli bir yirminin de altında bir kapanış olursa geri çekilme elli bir, e, pardon elli nokta yetmiş beşe kadar ilk aşamada gelebilir. Bunlar hatırlıyorsanız dünkü kısa vadeli ara dirençlerimizdi ve kırılması durumunda basamak basamak bu dirençleri test edebilir demiştik. Dün çizmiştik bu kırmızı çizgileri, o yüzden bugün artık kaldırabiliriz. Çünkü bu ara destekler, pardon ara dirençler şu an için geçerli değil. Dün zaten güzel çalıştı. Tamamdır, bunları not alabilirsiniz. elli yetmiş beş dedik. Eğer elli bir yirminin altında kapatırsak elli yetmiş beşe de dikkat edeceğiz. Buranın da altına inersek e, hareket hızlanabilir. İnmezsek yine tekrar yukarı tepkilerle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün için bant hareketleri var. Hem euro dolarda hem sterlin dolarda e, çok çok ciddi yukarı aşağı tepkilerle karşılaşmıyoruz. Baktığımız zaman hani bugünkü en yüksek en düşük seviye bile arkadaşlar altmış pip civarlarında euro dolar paritesinde ki bu parite için yatay sayılabilecek bir bant. Ki hani bakıyoruz yine yukarı var, aşağı var, yukarı, aşağı, sonra tekrar yukarı, tekrar aşağı. Bant içinde sert hareketler var diyebiliriz yatay piyasada. Ve altın, altına geliyoruz takip edenler. Bugün için ne demiştik arkadaşlar? bin beş yüz seksen beş elli beşin altında kalırsak aşağı hareket devam edebilir demiştik. Yukarı hareket için mutlaka buranın üzerinde kalınması gerekiyor dedik ve dedikten sonra geri çekilmede başladı zaten. Yaklaşık olarak şu ana kadar yüz on iki piplik bir geri çekilme oldu. Ee, tam kırılma seviyemizi hatta şöyle dedik seksen bir doksan iki seksen beş elli beş aralığı dedik gece analizinde. Sabah saatlerindeki analizde sadece şuradaki bin beş yüz seksen beş elli beşten bahsetmiştik. Tek bir nokta istiyorsanız eğer ki. Ee, ve bu arkadaşlar bu aralığın üzerinde kalınamadı ve aralığın tam tepesine geldikten sonra üzerinde saatlik bir kapanış olmadan geri çekilmeler başladı. Beklediğimiz düşüş işte buna benzer bir şeydi. Ee, daha da fazlasını gelme ihtimali hala söz konusu. bin beş yüz yetmiş altı sıfır dört pivot seviyesinin altında da kalmayı başarırsa parite muhtemelen bin beş yüz yetmiş on altı, bin beş yüz altmış altı elli üç ve bin beş yüz altmış altmış beşe kadar Geri çekilmelerle karşılaşabiliriz. Ama lütfen dikkat, e, bakın koşulu tekrarlıyorum, bin beş yüz yetmiş altı sıfır dördün altında kalınması durumunda, yani şuradaki destek seviyesine dikkat edeceğiz. Bu destek seviyesi kırılır ise ancak, daha doğrusu altında kalınırsa ancak bu geri çekilme devam edebilir. Ee, isterseniz burayı şöyle küçük bir aralık olarak da kullanabilirsiniz. Yaklaşık yirmi birlik bir aralık olarak yetmiş sekiz yetmiş altı arasındaki bölgeyi direnç olarak kabul edebilirsiniz. Özellikle geri çekilme bekliyorsanız stop seviyelerini kullanmak için hani buradaki aralığın üzerini belki değerlendirebilirsiniz diye söylüyorum. Aralık olarak belirttim. Onun dışında bin beş yüz yetmiş altı sıfır altı asıl kuvvetli destek seviyemiz, günlük pivot noktası tabii ki aynı zamanda kendileri. Tamamdır arkadaşlar, bunu da bitirdik. Altınla ilgili beklentimiz de bu yönde. Ee, bin beş yüz seksen beş elli beşin üzerine çıkarsak ancak bin beş yüz doksan bir kırk üçler yine gün, güncelliğini koruyacaktır. Bunu da tekrar etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Gelelim dolar T L'ye. Dolar T L'de arkadaşlar bugün için ee, şöyle yapalım. Şablonlar kısmından şablonu yükle diyelim. Gene şablon kaybolmuş. Of, neredeydi bu şablon? Evet arkadaşlar, bugünkü şablonumuz bu şekildeydi. Sizlerle paylaştığımız şablonumuz. Ve dedik ki arkadaşlar bir yetmiş dokuzun yani pardon bir seksenin altında kaldığı sürece bir yetmiş dokuz doksan dokuz olarak işaretlemişiz ama bu bir seksen altında kaldığı sürece aşağı hareket beklentimiz vardı. İlk hedefimiz yetmiş altı, yetmiş dokuz altmış altı idi. Sabah saatlerinde zaten buraya doğru geldik. Arkasından yetmiş dokuz kırk altı ve dedik ki arkasından yetmiş dokuz on üçe kadar geri çekilme devam edebilir. İlk iki hedefe de ulaştık. Arkasından yetmiş dokuz on üçe doğru bir hareket var şu anda. Ee, muhtemelen buradaki seviye test edilebilir. Bunu söyleyebilelim, söyleyebiliriz. Ee, aşağı doğru hareketin devam etme potansiyeli var bir seksenin altında kaldığımız sürece. Tamamdır. Dolar T L'yi takip eden arkadaşlar için de en azından bunu paylaşmış olalım. Ee, bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, e, özetler bu kadar. Canlı yayın kaydını şimdi durduracağız ve soru cevap kısmına geçeceğim. Umarım sizler de sorularınızı sormuşsunuzdur. Ben canlı yayında bu özetleri yapıncaya kadar. Şimdi de bu soruları cevaplayacağız ve daha farklı paritelerde analiz talepleriniz varsa bunları inceleyeceğiz ya da e, biraz daha detaylı olarak bu pariteler hakkında analiz isterseniz kısa, orta ya da uzun vadeli olarak bunları da paylaşabilirsiniz. Peki bakalım.